Ya gerçekten şu yani bu konuyla ilgili yapılacak en malca açıklama bu arada bu ya. Sınava geç kalan almamak nedir? Gaddarlık bilmem ne. Abi ya şimdi Cüneyt Özdemir zannediyor ki işte biz şeyde yaşıyoruz. Almanya'da yaşıyoruz işte. Abitur yapacak çocuklar. Ve abitur okul içinde yapılacak. Bak bak bak. Abitur okul içinde yapılacak. Öğretmenler çocukları değerlendirecek. Bak bak. Ve hakkaniyetli değerlendirecek. Bak. Oradan aldıkları puanlarla üniversitelere tek tek başvuracaklar. Mektupla beraber, niyet mektubuyla beraber. Bak bak Cüneyt'in fanteziye gel. Üniversitelere başvuracak. Üniversitelerde hakkaniyetli değerlendirecek. Hak edenleri üniversiteye alacak.
Anne! Anne!
<laughs> Abi böyle bir böyle bir gerçeklik Türkiye'de yok arkadaşlar. Ya mesela hani böyle e, herkesin eşit kıran kırana çarpıştığı bir sistem olmadığı anda direkt nepotizmde götten yiyoruz yani. Ki herkesin eşit göğüs göğüse çarpıştığı bu sınavda bizde Mevlana Hack'le geldi orospu çocuğu FETÖ'cüler ben. iki bin beşte girdim amına kodumun Ö S S'sine. Sorular çalınmıştı abi, biz onu beş altı yıl sonra öğrendik.